Altın üçlü yine bir birlikteyiz. Yani siz bilmiyorsunuz bizim altın üçlüyü ama bizim altın üçlü bunlar. <laughs> Bizim altın üçlüler çok iyiyiz. Ne oldu Fencim? Bir sövme kararı mı aldı? Aldırttılar alem.
How do I look?
Ne oldu? Biz altın üçlüyüz ne? Öyle kolay kaybetmeyiz. Biz bütün hazineyi okuruz. İşte arkadaşlar. Ben işte bu arkadaşlarım sayesinde yüzde kasıyorum. Efektlerin hepsini tek tek vereceğim. Ondan sonra da video alındıklarını bile bilmiyorlar. <laughs> Troll yani onlara göre. Ha, <laughs> bizim için iyi canlı bir maçlar yapacağız. Dur ya, ben şuna bir ulti çekeyim. Ha, başaramadım da. Başaramadım abi. Neyi başaramadım? Aç. Uy, yok ettik. Uy, yok ettik. Ulan, lan top aldım ya lan. Adamlar istemeden top aldı. Nasıl iş lan bu? Mal mı lan bu?
Okay, challenge accepted.
Lan adam öyle donla kaldı ki ne olacağını şaşırdı. Bak.
Victory!
Bizim altın üçlüyü gördünüz. Anlatmaya gerek yok.
Okay, challenge accepted.
Yılın altın üçlüyüz. Hakkı? Aga be. Altın ikili kaldı ya. Ana. Ana. Saldılar lan. Lan bildiğin bunlar saldı ya lan. Neyse. Az saat sonra görüşürüz.